Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Rize Muradiye'den gerçekleştiriyoruz. Doğup büyüdüğümüz yerdeyiz. Neredeyiz? Hacı Niyazi Sarı Mehmet amcamızın evindeyiz. Eski otobüsü yıllardır direksiyon sallamış. Bir soracağız gene direksiyon sallıyor musun ama kısa mesafede şimdi direksiyon sallıyor. Bir selam verelim. Selamünaleyküm hacım.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
Çok iyi, hamdolsun biraz. Hoş geldin tekrar.
Amin. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Ha.
Böyle ziyaretine geldik, seni uğramazdan geçmiyoruz biliyorsun değil mi?
Ha.
Evet, sevdiğimiz değerli amcamızsın. Maşallah yaşı da göstermiyorsun, hanım iyi bakıyor sana.
<laughs> Çok iyi bakıyor. <laughs>
<laughs> İyi bakıyor değil mi? İyi bakıyor.
Çok güzel.
Belli zaten.
He.
Yengemiz bakıyor. Senin hanım kimin kızıydı?
Benim hanım mı?
Ha, ben biliyorum ama izleyiciler bilmeyen var da belki. Unuttun mu?
Aa,
Akraba da Mehmet Hüseyin
aa, benim amcamın kızıdır ya.
<laughs> Onu sor. Senin zamanın evlilikler nasıldı?
Ha? <laughs>
Evlilikler nasıldı? Nasıl? Kaçırdın mı hanım mı yoksa sevdalıkla mı?
Yok yok. Tabii bir şey tanışarak evlendik de. Ya
Ha, o zaman sevdalık yok muydu?
var idi da ben yoktum ki burada.
Ha, <laughs> sen İstanbul'daydın.
Ben idim İstanbul'da ya. Ha, tabii.
O öyle yani rahmetli baban değil mi? Baban, ha annen.
Annem, babam yoktu, o da burada yoktu.
Ha, o gurbetlerdeydi.
Sonradan geldi. Ha, tabii.
Ha, annem buldu sana rahmetli, dedi bu senin hanım.
Tamam, o buldu. Bana İstanbul'a haber verdiler. Ben de İstanbul'dan geldim buraya.
Hiç tanımazdan evlendiniz.
Hiç tanımazdık birbirini.
Ama
Ondan sonra istenildi, bu iş oldu işte.
şimdi gene dünyaya gelsen gene hanımla evlenirsin değil mi? Memnunsun.
Ne demek?
Değil mi? Demek şanslı adamsın yani.
Da o konuda çok çok güzel.
Hanımla. <laughs> İyi anlaşıyorsunuz. Kaç senedir evlisiniz?
Efendim?
Kaç sene oldu evli olalı?
Yani aşağı yukarı oldu.
Seni de böyle bir alayım ha
56 sene.
57 sene,
buraya. Gel, gel, gel yanına gel.
Yok yok, ben değil.
Olsun bu.
Yok yok.
57 sene oldu ya.
Olsun diye. Gel gel bir şey.
Yok yok, olmaz anam diye sene yok yok.
Allah.
57 sene oldu biraz ya.
57 sene oldu değil mi?
Evet.
Allah sana. Yaş kaç oldu Azim?
81.
81.
Ha.
Maşallah. Öyle
1943 doğumluyum ben de.
40.
Ha.
Ama yani daha iyi gördüm seni. Geçen bir daha gördüğüm zaman biraz rahatsız.
Daha zayıftım değil mi?
Şimdi bu gençleştin ya maşallah. Değil mi?
<laughs> Ya o fiziki yapayım öyle daha yaş olarak.
Öyle. Ya bu nasıl iyi yürüyorsun değil mi?
Hani güç kalmıyor yaşlandıktan sonra.
Yürüyebiliyorsun.
Çünkü her şeyim yerinde ya maşallah.
Ha. Kaç çocuk vardı?
Benim 4 çocuk var. 3 oğlan bir kız.
Bir kız vardı değil mi?
Ha, evet.
Evet. Hepsi de birbirinden değerli. Emin olsun, bir oğlunu Yunus olsun.
Evet.
Buradan da onlara selamlar gönderiyoruz. Senin damat nereye, kimiydi?
Benim damat İyidere'den Osman Bayraktar, Çaykur İlkokul müdür yardımcısıdır.
Hı. Yani senin damat da değil mi?
Ha, evet.
Evet, maşallah. Torun kaç tane var? Sayılarını biliyor musun?
Torunlar mı? 6 tane.
Fazla bu gençlik çocuk yapmıyor.
Altı tane olur altı tane.
7 tane pardon 7 tane.
<laughs> Ha, Emin'in kaç tane var?
7.
İki tane.
Emin'in 2 tane var.
Emin, hayır, iki tane var.
4 tane Yunus'un, bir tane de kızımın var işte Osman'ın.
Ama o Yunus Cesur ya.
Ha.
Ha?
Ha.
<laughs> Yunus Cesur.
<laughs> Ha.
Dört Emin içi de niye kaldı? <laughs>
Emin'in 2 tane oldu daha öyle.
Evet, hayırlısıyla olur.
Ha.
Allah bahtlarını açık etsin.
Evet.
Hazım nasıl geçiyor şimdi? Ne yapıyorsun buralarda?
Ya ne yapıyorum? Bu oturup geziyorum. Emekli insan ne yapar ya? Kendi işimde, gerçi ben şeyle böyle dışarı bir kahve hayatım yoktur. Kendi kendi şeyimle uğraşırım ben.
En güzel. Hanımla beraber
Buralarda evimdeyim yani.
namaza oraya buraya.
Ben tabii ya cami olurum ya evimde olurum. Başka bir yerde olmam.
Ne?
Bir de bir hafta hastalanıyorum bazen ara sıra.
Arıza veriyorum diyorsun.
<laughs> Tabii rahatsız oluyorum. Hastanede olurum. Başka bir yerde olmam yani.
<laughs> O şey nasıl Seyfettin Delasan'ımıza o da rahatsızıydı, o hastanedeydi. Yani bu hastalık, bak ben yeni duydum. O Fikri abinin oğlu o da rahatsız.
Evinde çocuğu.
Uğradım. Allah şifa versin.
Allah şifa verecek.
Bak ya, tabii yani Allah hayırlı yaşam.
Cenab-ı Allah şifa verir inşallah. Cümlesine de ona da çok gençtir o.
Aynen genç genç.
Besim bizim çok sevdiğimiz bir çocuktur ya.
40 40. Evet. Az önce ziyaret ettim.
Ya çok tatlı bir çocuktur.
Eski otobüsçü arkadaşlarımdan sağ kalan oldu mu?
Var bir dayımın oğlu var Süleyman, bir de Şakir var.
Kalma. Birkaç tane.
Ondan sonra Osman var. Bunlar var. Ben öbürlerden yok.
Öbürler hep rahmetli rahmetli oldu. Şimdi onu diyorum da şimdi bakıyorum hep eski adamlardan yok yani. Allah ölenler rahmet eylesin.
Yok, yazıhanelerde yok Miraç. Hiçbir yerde yok ya.
Yok, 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 yok.
O bir şey değişti.
Ha.
Bir kanat değişti.
Şu yazıhanede şey geçen geldim şimdi gene uğrayacağım da. Baktım o eski otobüste bir iki tane var, ismi şimdi aklıma gelmiyor. Baktım orada gene o orasız duramıyor yani. İnnem oraya bir gözetleyecek.
<laughs> Tabii alışmışsın oralara.
Alışmış evet.
O zamanlara selam olsun ya.
Evet, evet. Nasıl yollarda senin zamanında şoförlük?
Bu asas bizdeydi ama şimdi gene aynı kazalar da devam ediyor ya.
Aynen. Evet.
Hele bu otobüs kazaları ya. Bu ne oluyor ben anlamıyorum ya.
Aynen. Şimdi o zaman yollar bozuk. Şimdi var ya senin zamanında şoförlerin de bir değer herkes şoför olamıyor.
Ha. Azim vardı. Sevgi, yani insan mesleğini severek yapıyordu.
Evet.
Bir güvence de vardı. Şimdi ekonomi durum bozuk olunca bu arabaların bakımları herhalde yapılmıyor.
Güzel.
Yoksa bakımları yapılsa bu durum meydana her şey tam olsa böyle bir kazalar olur mu? Mümkün değil ya.
Aynen.
Adam Geçen de Merzifon'a olan kaza neydi ya?
Evet, öyle öyle. Şimdi yolda Rüşen dayı biliyorsun, o da rahmetli oldu da. Rüşen dayı var ya Samsun'da da.
Ben az duyuyorum seni.
Rüşen dayı, Rüşen dayı.
Ha, Allah rahmet eylesin.
O da çok hizmeti olmuş Karadeniz firmasında.
Aa, o çok büyük hizmeti var bize ya Rüşen. Allah rahmet eylesin.
Sultan amca da duruyor da, Kangalı Sultan var ya, o da sağda. Onu da geçen ziyaret etmiştim.
Ha, o da burada. Sultan da bizim arkadaşımız.
O da otobüs.
O da otobüs camiasının içindeydi.
Aynen. Aynen aynen. Çünkü o rahmetli Pater Ali, Allah rahmet eylesin.
Ha, o sonradan katıldı. Ha. Onlar hepsi öldü daha.
Aziz amca o da felci oldu. Gittik ziyaret ettik.
Yani. Ya ne?
Yani çok değerli.
Evet.
Senin kuşaklarında onlar. Küçük Osman Osman'da.
Doğrudur.
O da zayıfla öyle araba sürüyordu da.
Sürüyor.
Otobüs kapı diyor şişman olur da <laughs> öyle derler de bu büyük otobüsü.
Her zaman oturuyor ya. Çok oturuyor ya.
Aynen.
Onun için.
Senin otobüs bir kazanın vardı. Onu nasıl o bir anlat bakayım. Bir yer anlatmıştım hani.
Ne, hangisi?
Araba sağa vurdu da sen bir şey dedin galiba. Zeplan vurdu öyle miydi ya? Ben onu.
Ya o ben değil.
Şu.
Şahitlik yapıyordum ben.
Ha ona nasıl?
Ha, İstanbul'da karakolda şahitlik yapıyordum.
Ha.
Komiser sordu bana ki ya bu arabalar nasıl kaza yaptı dedi. Beşiktaş'ın orada olmuştu.
Ha.
Dedim ki ben de ya bu dedim ben dedim görüyordum. Adam buraya geldi yavaşladı. Arkadaşı öyle zepli geldi bu abi o zepli nedir dedi.
<laughs>
Kıyamet koptu gülmek.
Ya ben önce sen anlattım da kulaklarını çınlattım kazı.
<laughs>
Ha ben onu başka sen zepla. Zepla yani hizdi anlamında.
Gizli demektir eskiden.
O ne anlar onu zepla yani.
Tabii. Ya biz de analar dedelerimiz öyle zepli derdi suratlı şeye.
Aynen, aynen, aynen.
O aklıma kalmış tabii.
Evet.
Orada ifade verirken açım da yurdu zepli nedir diye
Aynen. Aynen. Hazım,
komiser.
evet, Allah sana uzun hayırlı ömürler versin. Seni çok seviyoruz biliyorsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet,
Aradığın için, röportaj yaptığın için çok teşekkür ederim.
neden? Bu da bir anı kalıyor.
Allah razı olsun. Allah anana babana gani gani rahmet ihsan eylesin.
Amin. Sağ olasın, var olasın.
Allah.
Bu yayınları da dünyanın her yerinde bir sürü arkadaşlarım var.
Evet.
Onlar sizi görünce özlemlerini gidermiş olacaklar. Onlara son olarak ne söylemek istiyorsun?
Sağ ol.
Selam.
Allah selamet versin. Ne edeyim?
Eyvallah.
Hepsine uzun ömür dilerim. Başka ne yapayım ki?
Eyvallah.
Herkesi görme imkanım olmaya eski arkadaşlarım.
Bu yayın aracılığıyla görüyorsun. Selamlar, sevgiler. Kader arkadaşına da ne söylemek istersin kader arkadaşına son olarak? O karşıya birisi duruyor ya.
Ama o arada ben ona benden <laughs> çok uzun ömür dilerim.
Ha?
Çünkü bana kim bakacak ondan sonra?
Çırıltı yapmış sana.
Tabii. Ha?
Çırıltı yapmış sana araba.
Anlamadım.
Çırıltı yapmış sana.
<laughs> Çırıta yapmış, sabah sabah kahvaltı ediyoruz.
Ha.
Daha ne yapalım?
Öyle de. Sen yaşlılıkta hanımın daha kıymetini biliyor değil mi yaşlılıkta?
Kızartıyoruz. Tabii zaten insanlar öyle olmalı. Öyle olmadıktan sonra bu hayatı sürdüremezsin ya.
Aynen. 50 tane çocuğun olsun hanım yerini tutmaz.
Tabii yani.
Ama yani çocuklar tabii.
Benim çoluk çocuğum da iyi, hanımım da iyi, herkes iyi benim için.
Evet. Evet. Allah sağlık versin.
Allah herkese uzun ömürler versin.
Allah hayırlı olsun. Amin.
Ben kimseyle Kötü olmayı düşünmem, aklımdan da geçmez.
Aynı öyle olmak lazım. Hacım, evet.
Ha, böyle bir herkese iyilik yapmak için mücadele veriyorum ben.
Hacım çok teşekkür ediyoruz. Sana Allah uzun hayırlı ömürler versin. Selamlar, sevgiler. Bir yakışıklı el salla kameraya. El sallıyorsun şöyle. Teşekkür ederiz. Değerli seyirciler, yayını Rize Muradiye eski otobüs kaptanı Hacı Niyazi Sarı Mehmet amcamızla bu yayını gerçekleştirdik.
Selamlar olsun herkese.
Herkese selamları, sevgiler gönderiyor. Selamlar, sevgiler. Hayırlı günler diliyoruz.